Şıklardan Gitme altı ile arkadaşlar beraberiz. Hemen sorumuza bakalım. Bir yaş problemi ve sorumuzu okuyup anlayalım. Şifa ile annesinin yaşları toplamı ellidir. beş yıl sonra Şifa annesinin yaşının üçte bir olacağına göre Şifa bugün kaç yaşındadır? Bence bu dört şıktan biridir. Ben de Adana, Ceyhan, Bursa, Denizli birini denerim ve soruyu çözerim. Ama şıkları şöyle yazdım arkadaşlar, bana alan kalmadığı için. Şimdi arkadaşlar ikisinin yaşları toplamı elliymiş. beş yıl sonra bir şeyler oluyormuş. Biz onlara bakacağız, tamam mı? Ama Şifa'nın ilk önce bugünkü yaşını bir bulalım. Sonra beş yılki yaşına göre de oranlayalım. Ben e, Adana, Ceyhan, Bursa, Denizli. Bursa Denizli'den gideceğim. Oradan hoşuma gitti. Eğer Şifa on dört yaşındaysa annesiyle Şifa'nın yaşları toplamı elli olduğuna göre annesi otuz altı yaşında değil midir? Bak konuşamadım. Evet, otuz altı yaşındadır. beş yıl sonraya bakacağım. beş yıl sonra Şifa kaç yaşında arkadaşlar? on dokuz. Anne kaç yaşında? kırk bir. üç katı mı? Vallahi neredeyse iki katı, yani yirmi olsa kırk olacak. Burada iki katına çok yakın arkadaşlar. iki katı gibi düşündüm. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Tabii ki Denizli'yi düşünmek zorundayım. Denizli'ye gidiyorum. Şifa on yaşındaysa annesi bugün kırk yaşındadır. Doğru mu? Doğru. beş yıl sonraya gidelim hemen. beş yıl sonra Şifa kaç yaşında oluyor? on beş. Anne kaç yaşında oluyor? kırk beş. İşte bakın on beş kırk beşin üçte biridir. Tam annesi Şifa'nın tam üç katı yaşlıdır. Doğru cevap da Denizli'dir. Peki şurada bir Adana'yı denemek istiyorum. Acaba hani ne tarafa gideceğiz? Karışabilir mi ortalık? Oraya bir bakalım. Eğer Şifa on altı yaşındaysa annesi otuz dört yaşındadır. Doğru mu? Gidiyorum. Hemen yeşil kalemimi aldıktan sonra beş yıl sonra Şifa yirmi bir yaşında, anne otuz dokuz yaşında. Şimdi arkadaşlar bakın, annenin yaşı ve Şifa'nın yaşı şurada yirmi bire otuz dokuz. Annenin yaşı Şifa'nın yaşının iki katından küçüktür burası, doğru mu? Bakın iki katından küçüktür. Oysa burada annenin yaşı Şifa'nın yaşının on dokuz yani otuz sekiz oluyor. iki katından üç fazla ya da iki katından büyüktür. Tamam mı? Ben üç katı olmasını istiyorsam ne yapacağım? Biraz daha büyütmem lazım, doğru mu? O yüzden Şifa'yı küçültüp anneyi büyüttüm. Çünkü anne çocuğunun üç katı olacak. Anne daha büyük olmalı, doğru mu? Çocuğu büyütürsen olmaz ki mantıken. Hiç gerek yok. Yap iki şıkkını, şu K'ları yaz, bitti. Bu kadar basit. Eğer şöyle yapsaydık, bakın. Ben Adana Ceyhan yapmış olsaydım iki katına yakın, iki katından küçük. C'yi deneyelim bir de. Peki bize C ne verecekti? Anne otuz iki yaşında, pardon, Şifa on iki yaşındaysa anne otuz sekiz yaşındadır. beş yıl sonra Şifa on yedi yaşında. beş yıl sonra anne kırk üç yaşında. Şimdi ne oldu? Ben şurayı yapmadığımı düşünelim. iki kat, iki kattan birazcık fazla. Burası iki kattan şundan daha büyük mü daha küçük mü ona bakarım.
on yedi. iki katı otuz dört, dokuz fazla. Doğru mu? Bakın dokuz fazla. iki katından dokuz fazla. Yani bu üç kata yakın. Şunu da diyebilirsin. iki katından dokuz fazla. Şuna bakalım. iki katından üç fazla. Bu iki katı bile değil arkadaşlar. Değil mi? iki katından eksik bu. yirmi bir, kırk iki, üç eksik. Ben üç katı arıyorsam tabii ki sağa doğru gitmeliyim. Birazcık arkadaşlar detay anlatmak istedim ama yani, e, çok zor değil. Tamam mı? Çok zor değil. Birkaç tane soru çözdükçe gayet güzel oturuyor. Yaptım iki katı çıktı. Yaptım üç katı çıktı. Bitti. Yaptım iki katından az çıktı. iki katından üç az çıktı. Ben üç katı istiyordum. Büyütmeliyim. Yaptım. iki katından dokuz fazla çıktı ama üç katı çıkamadı. Demek ki doğru cevap Denizli'ymiş. Hemen senin soruna bakalım. İnşallah çok benzeridir ve aynı şekilde yorumlarız arkadaşlar. Dondur çöz, doğru cevabı yorumlara yaz. Bulamadıysan ya da merak ediyorsan, benden öğrenmek istiyorsan sıra sende altı ile görüşmek üzere.